Evet, on dördüncü soru. Bir kesrin değeri bir bölü beştir. Bu kesrin paydasından dört çıkarılıp payına iki eklenirse yeni kesrin değeri iki bölü üç oluyor. Buna göre ilk kesrin payı ile paydasının çarpımı kaçtır? Kesrin bir bölü beş en sade değeridir. Dolayısıyla bu k bölü beş k formatındadır. Paydasından dört çıkardım. Payına iki ekledim. Yani k artı iki bölü beş k eksi dört iki bölü üç eşit oldu. İçler dışlar çarpımı yaptım. Buradan k'yı çektim. K iki geldi. İlk başta biz k bölü beş k formatında kabul ettiğimiz için k yerine iki yazıyorum. Yani kesrimiz iki bölü ona eşit oluyor. Pay ve paydanın çarpımını soruyor. on çarpı ikiden cevap yirmi. Evet, on beşinci sorumuz. Sıralama sorusu. Şimdi on bir bölü beşi tam sayılı kesire çeviriyorum. iki tam bir bölü beş oldu. on üç bölü on biri tam sayılı kesire çeviriyorum. bir tam iki bölü on bir oldu. X'i düzenliyorum. on iki artı bir bölü beş oldu. Y'yi düzenliyorum. on iki artı iki bölü on bir oldu. Z'yi düzenliyorum. on iki artı yedi bölü altı. on ikiler eşit olduğu için bu kısma bakmamıza gerek yok. yedi bölü altı bileşik kesir olduğu için Z en büyüktür. E şimdi X ve Y'yi karşılaştırabilmek için paydaları eşitliyorum. Burayı on bir ile burayı beş ile genişletiyorum. X on bir bölü elli beş geldi. Y on bölü elli beş geldi. Dolayısıyla X daha büyük, en küçük Y. Yani Z büyüktür, X büyüktür Y. on altıncı soru. X eşittir eksi on beş bölü on üç, Y eşittir eksi doksan dokuz bölü doksan yedi, Z eşittir eksi kırk yedi bölü kırk beş olduğuna göre sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir? Evet, ilk önce bunları pozitif gibi düşüneceğiz. on beş bölü on üç, doksan dokuz bölü doksan yedi, kırk yedi bölü kırk beş. E, farklar eşit olduğuna göre bileşik kesir olduğunu da görüyoruz. En büyük pozitif için konuşuyorum. X'tir, daha sonra Z'dir, daha sonra Y'dir. E, negatif olduğunda eşitsizlik yön değiştirir. Dolayısıyla Y büyüktür, Z büyüktür, X olur. Evet, on yedinci soru. Paydalar eşitlemem gerektiğini görüyorum. altı yüzde eşitliyorum. X beş yüz bölü altı yüz oldu. Y beş yüz elli bölü altı yüz oldu. Z beş yüz elli beş bölü altı yüz oldu. E, paydalar eşitse payı büyük olan daha büyüktür. Küçükten büyüğe sorduğu için payı küçük olan daha küçüktür diyoruz. X küçüktür, Y küçüktür, Z. Evet. Çıkarma işlemini yapıyorum. dört virgül on yediden üç virgül ikiyi çıkarıyorum. sıfır virgül doksan yedi geldi. sıfır virgül doksan yediye iki virgül seksen beş ekliyorum. üç virgül seksen iki. Evet, on dokuzuncu sorumuz. İlk önce parantez içini yapıyorum. sıfır virgül sıfır sekiz ile sıfır virgül on sekizi topluyorum. sıfır virgül yirmi altı geliyor. E, bir bölü sıfır virgül bir ne demektir? on bölü bir demektir. on çarpı sıfır virgül yirmi altıdan cevap iki virgül altı geliyor.